Bence pazartesi borsa 7200'lere doğru gider. Bence artık 7200, 7200'ün belki bir miktar üstü son nokta olur. Biraz orada birkaç gün oyalanırız. Ondan sonra da ufak ufak kar satışları gelir. 7000'in altına 6800'lere dolar bazlı 254 dolarla 258 dolarlara doğru bir çekiliriz. Ondan sonra yükseliş devam eder. Bu şu demek değil. Mallarınızı verin, hiç hisse taşımayın, oradan satın zirve değil. Sakın hissesiz kalmayın. Yani hiçbir hisse katıksız düşmeyecek. Ayrıca bence endeks düşse bile hisseler ayrışacak. Mutlaka hisse taşımaya devam edin. Sadece enerji kağıtları gibi böyle aşırı ralli yapan, otomotiv gibi hedeflere gelen kağıtlarda bir miktar kar satışı yapıp işte havacılıktaki gelecek bilançolara hareket edebilirsiniz. Yani burada böyle bir kayma yapabiliriz. İşte atıyorum Doğuş Otomotiv'e bir miktar yüklenip Ford'dan ufak kar satışları yapabilirsiniz gibi gibi hamleler yapmakta yarar var. Onun haricinde hisselerin sakın tamamını satmayın. Sadece kar satışları ve portföy ayarlaması yapmak için bir düzeltme olacak. Çünkü bence pazartesi bu ve gelecek hafta bu hareketlerden sonra bu hareketin devamı 8300 puanları görecek.